Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'ün kış akşamları arkadaşlar gördüğünüz gibi sessiz, sakin. Kimsecikler yok. Şöyle bir iskele turu yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş eve doğru dönüşe geçeceğiz. Atatürk Caddesi zaten bir tek ışıl ışıl. Biraz iskelede de ışıklandırma var. Şöyle bir iskele turu yapalım. Size iskeleyi bir gösterelim. Kafeler tabi bu aralar kısmen dolu. Çok soğuk değil mi?
Çok güzel ışıklar. Rüzgar olmadığı için.
Hmm, nasıl yok rüzgar bak. Dalgalar buradan görünüyor.
Ya sen ağaçlara baksana, bir tane rüzgar yok. Dalga olur
Ağaçlara nasıl bakayım? Ağaçlar görünmüyor ki karanlıkta.
Tamam da falan olsa dalga dalga.
Evet.
Neredesin?
Gemilerin ışıkları falan gayet net görünüyor ama şuradan kameraya baktığım zaman minnak bir şey görünüyor. Yazın nasıl kalabalık değil mi buraları?
Evet.
Sanki orada dalgalar patlıyor. Evet, bayağı patlıyor. Hmm, dalgaların sesi buraya kadar geliyor. Değil mi? Çok fazla bir şey görünmüyor ya. Karanlık. Kameraya bir şey yansıyor mu bilmiyorum ama ışıklandırmalar hep kapalı. Ay küçücük görünmeye başlamış orada.
Dalgalar şov yapıyor. Kamera yansımıyor işte, değil mi? Doğru yansımıyor. <laughs> Gözükmüyor, gözükmüyor. Karanlık kalıyor.
Ya sana öyle geliyor aslında gözüküyor.
Bilmiyorum artık. YouTube'a yükleyince göreceğiz. Gözüküp gözükmediğini. İleri geçelim mi, dönelim mi?
İstanbul.
He? Islanmayalım, dönelim istersen. Oraya kadar çıkıyor ama görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Oo, bayağı bir çok çok büyük çıktı ama dalgaların patladığı yer çok şey kalıyor, karanlık kalıyor. Aslında çok güzel patlıyor.
Evet.
Geçenler çek, geçenler çekmiştim, çok güzel patlıyordu. Kamerayı almamıştım yanıma ama o zaman telefona çekmiştim birkaç tane. TikTok'a yüklemiştim. Arkadaşlar bizi TikTok'tan da takip edebiliyorsunuz. Orada da Şarköy elli dokuz Hasan Demir arama yerine yazıp TikTok'ta da videolarımızı izleyebilirsiniz. Zaman zaman oraya bir dakikalık videolar yüklüyoruz. Instagram hesabımız yine aynı şekilde Şarköy elli dokuz Hasan Demir. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Facebook grubumuz Şarköy elli dokuz. YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz YouTube kanalımıza da abone olursanız sevinirim. YouTube'a girdiğiniz zaman Şarköy elli dokuz yazınca zaten kanalımız çıkıyor.
Evet, beğeni yorum bekliyoruz.
Evet, Fatoş Hanım'ın da dediği gibi beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin.
Evet.
Bir emoji de olsa. Emoji mi diyor, emoji mi? Fark etmez. İşte ondan yapın. Çocuk parkında güzel ışıklandırma var şu anda. Orası görünüyor. Şöyle yapalım mı? Çocuk parkından geçelim, bu tarafa dönelim. Çocuk parkını bir çekmiş olalım. Atatürk Caddesi'nin oradan Badem Pastası oradan döneriz.
Gündüz çekmedim ben.
Hı. Geçenler çekmiştim ama. Ee, yaz akşamlar nasıl burası var ya, tıklım tıklım.
Tamam.
Adım atamıyorsun. <laughs> Güzel bir ifade, evet. Şarköy dinleniyor. Şarköy kendini kızar çekti, dinleniyor.
Gel çok yorulmuş.
Evet.
Şimdi dinleneyim.
Şu anda ışıl ışıl çocuk parkı. Gördüğünüz gibi şekil A'da.
Ama çocuk yok.
E, parkı kapatıyorlar mı yoksa burasının kapısı ayrı mı?
Hayır canım. Yok.
Şurası kapalı. Şu anki kareyi görüyor musun sen? Baksana. Tam fotoğraflık.
Evet.
Harika bir görsellik var. Gel. Kapıdan geçelim. Seni sallayayım ben beşiklerde. Olur mu?
Olmaz.
Niye?
Şurada rüzgar yok.
Yer mi kıyılı?
Kıyılı.
Kıyılı mı? Ne kadar güzel değil mi?
Evet. Saklanmasın.
Hı?
Şey saklanmasın.
Hmm, buralar alatlar yapmışlar. Dağcılık, mağcılık. Çocuklar için güzel bir etkinlik işte, aktivite.
Çocuğumuz olmadığı için bilmiyoruz. Çocuğu olanlar her akşam burada.
Evet.
Bizim çocuklar büyük, torunları gezdiriyorlar.
Torunları. Burada zıplıyorlar galiba, yanlış görmüyorsam. Şunun üstünde.
O da uzak işte. Ya sen, sen sakın deneme.
Yaylı bir şey galiba değil mi bu? Ben mi? Kırılı mı? Kıyılı mı?
Olur bir şey yaparsın. Hayır hayır. Hayır hayır.
Şurada bir zıplayayım diyeceğim ama biraz da kilo var. Kopartmayalım yayları.
Yani bozma çocukların oyuncaklarını.
<laughs>
<laughs>
Ee, Fatoş Hanım diyor kırarsın diyor, boş ver kalsın.
Yersin de kıyarsın diyecek.
Kıyarsın. Torun öldü kıyarsın diyor. Sevgi yolunu evet çekmek istiyorum fakat sevgi yolunda şu an ışıklandırma yeterli gelmediği için karanlık.
Biraz gece farklı gösteriyor.
Onun üç dört tane mercek çeşidi var. Onların hepsini tek tek aslında benim test etmem lazım, çekmem lazım. Onun için
Hiç benim izlediklerim de diyor gece biraz mod düşük olur.
evet.
Sırtı bunun dolu.
Ee, ben çıktığımda o kadar çok sert değildi. Biraz hafiften tabi saat ilerledikçe sertleşiyor. Şarköy İskele Meydanı. Biz çocukluğumuzdan beri hep İskele Meydanı diyoruz. Şimdi Atatürk Meydanı olarak geçiyor değil mi?
Evet. Yalnız kömür kokuları var.
Tabii herkes doğalgazı geçmedi ki. Geçenler geçti. Şu kot farkına bakar mısın? Burada var sekiz santim fark.
Ne diyorsun ya? Şuraya bakıyoruz. Gitmiyoruz. Yetmiyor ki onlar. Ne oldu?
Atatürk Caddesi. Sessiz şu anda. Zaten giderken de çekmiştim. Bu akşam haberlerde bak, başı boş köpeklerle ilgili haber vardı. Bak şu ileride bir yine başı boş köpek var. Bir tuvaletini yapıyor Atatürk Caddesi'ne.
Evet, bu şey değildi, korkar tek başına bak.
Geçen yıl mı dedi haberde, bu yıl mı? otuz sekiz kişi köpekler ısırmış, ölmüş insanlar. otuz sekiz kişi.
Canım. Televizyonlarda gördük.
Hı?
Televizyonda gördük çocuklar okula giderken.
Evet.
İşten gelenler falan bayağı. Oldu.
Yılbaşı için ışıklandırma yapıyorlar herhalde. Benim için yılbaşı ışıkları.
Buradan kayalım mı? Şuna takılayım gene.
Açık.
Kapalı kapalı.
Çay vermiyorsun.
Ne saklanıyorsun? Çay var mı çay? Çay var mı?
Kapatırsa açar.
Bizim de var evde. Bizim de evde var. Gel ben sana ısmarlayayım. Nasıl zaman? He, çekiyorum tabii, ne yapacağım ya? Hadi iyi akşamlar paşam, Malkara Keşan. Of of. Karanlık sokaklar. Arkadaşlar aslında kış akşamları çok fazla çıkmıyoruz. Şarköy'de zaten çıksan da hava soğuk. Bir mekanda oturacaksın, bir çay içeceksin. Biz genelde akşamları evde oturup evde vakit geçiriyoruz. Açıyoruz film.
Bilemeyiz.
Ne kadar saçma filmler varsa onları buluyoruz. Yani bir sahne görüyorsun, güzel yer diyorsun. Bir açıyorsun film Türk parasına beş para etmez.
<laughs> Bırakamıyor mu? Sonunu merak ediyor.
Bırakamıyorum da bayağı bizim acaba sorun oldu. Geçen gün bir film bulduk. <laughs> dört saatlik film oldu Allah aşkına. dört saatten fazla sürdü. üç günde mi bitirdik, dört günde mi?
Üç gün.
üç günde bitirdik filmi. Üstün çabalarımızla üç günde zorladık kendimizi, bitirdik filmi.
Kalmadık, hepsini bitirdik. Yüz tane mi oldu? İki yüz tane. İzle izle.
Doğru düzgün izlenmek için film de bulamıyoruz artık. Böyle güzel macera izlemeye değer film öğreniniz varsa yorumlara yazın.
Hepsini bitirdik.
Biz hiç olmazsa sıkıntıdan kurtarın ya.
Vallahi. Bunu sorsam hep bildiklerimizi söylüyor.
Adam gibi film yok izlemek için. Kış akşamları yapacak bir şey yok. Saat yedide bir beş on dakika haber izliyoruz. Ondan sonra televizyonda bir şey yok. Hep tırvırı şeyler. Zaten televizyon izlemiyoruz doğru düzgün. İşte YouTube'da biraz vakit geçiriyoruz. Akşam öyle doğru düzgün bir film olursa açıyoruz, izliyoruz. Ailecek, izlenecek gibi bir film olursa. Şuradan kaçalım.
Çıkalım.
Hmm. Evet, Mert Ekmek Fırını'nın oraya kadar geldik. Videomuzu zaman ayırıp buraya kadar izlerseniz Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza lütfen abone olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.